Şekilde yaratıyor. Sabırlı olarak hareketleri izlemek lazım. Her şey hayırlı olur. Her şeyi getiren Allah'tır, götüren Allah'tır. Bildiren Allah'tır, konuşturan Allah'tır. Bu unutulmadığında Allah kulunu sever. Bu unutulduğunda Allah'ın zoruna gider bu. Yani bütün gücün, kuvvetin kendinde olduğunu sürekli bilmek lazım. Allah'ı yalnız bıraktı mı Allah insanları yalnız bırakır. Allah ayette diyor, siz beni unutursanız şeytan Allah'a sığınır, ben de sizi unuturum diyor. Unutulmak ne demek biliyor musunuz? Dipsiz karanlığa doğru kaybolup gitmektir. Allah esirgesin. Gayya kuyusuna, tepesi üstüne gitmektir. Ucu bucağı gelmeyen bir düşüş. Beni unutmayın, ben de sizi unutmayayım diyor Allah. Beni unutursa ben de sizi unuturum diyor. Allah'ı düşünmezse kul,